Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle e, konuş benimle olarak geldim. Aklınızdaki insanlar iletişime karşı bir kapanıklığı var. Muhtemelen <laughs> şimdi ben bu okumayı çekerken de beni tıkı, tıkanıklık yapacaklar. Oraya hiç aldırış etmeyin. Bugün güzel bir açılım gerçekleştirelim istiyorum. Kanalıma abone olan herkese ve olmak isteyen herkese uyan bir açılım olsun. Bakalım neler söyleyecek. Ee, ilk olarak e, sorunlarım var dedi burada bize. E, gündeminde muhtemelen ailesiyle alakalı, çevresiyle alakalı sorunları var. Ama ben ne düşünüyorum biliyor musunuz? Aklınızdaki insanlar bir türlü hayatındaki sorunları çözemiyor, dengeyi çözemiyor. Yani kafası hep başka şeylerde. Yani hani ailesindeki bir sorun bitse yarın yeniden başlıyor. Çevresiyle sorunu bitse yine başlıyor. Ama buradaki detay ne biliyor musunuz? Bu insan için mesela e, belki e, haklı da olsa karşı taraflar önemli. Yani diyor ki ben kimsenin gönlünü kırmayayım, incinmesinler, kimseyle aramda şey olmasın, hani e, beni yanlış anlamasınlar, ben kötü olmayayım. Buna rağmen o insanları düşünüyor ve bir şeyleri toparlamaya çalışıyor aslında. Bazen kendinden de ödün veriyor. Ama size gelince bunu yapmıyor. Yani siz de sorun yaşadınız, sizin de sorunlarınız var, kaos içerisindesiniz, problemlisiniz. Ve yaşadığınız sorun belki bu kaçıncı, belki e, artık e, gerçekten affedilemeyecek noktada ya da tükenmişlik bir noktada zaman akıp gidiyor. Ama bu onun için şu an öncelik değil işte. Yani benim sorunlarım var, benim çözemediğim problemlerim var. Ve e, her şey üst üste geliyor. Ben bunların içerisinde biraz sıkışmış kalıyorum. Ama bunun sebebi ne biliyor musunuz? Şimdi bizim kafamızda ya da bulunduğumuz aile olsun, yaşadığımız bir yer olsun ya da çalıştığımız bir iş olsun. Bunlar çok önemli. Sürekli orada olduğumuzu düşünün. Şimdi orada gerginlik varsa, öfkeliysek, sinirleniyorsak, e, canımızı sıkacak şeyler olursa bizim ruh halimiz hep öyle oluyor. İşte o yüzden bir şeylere odaklanmak, aşk daha böyle e, hani sevgini belli edeceksin, naif davranacaksın, karşındaki insana iyi geleceksin. Bunları genelde o insanlar yapamazlar. Çünkü kendileri bir kere e, iyi bir enerjide olmadıkları için de aşkı bir sonraki e, seviyeye attıklarını görürüz. Bunun da sebebi bu arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
Ama güzel dedi ki hani ne olursa olsun tamam şu anda gelmiyorum, belki hiçbir şey yapmıyorum ama senin için e, savaşacağım, geleceğim. Hani belki e, geldiğim zaman da beni reddedeceksin, belki istediğim gibi olmayacak ama ben deneyeceğim. Hani bir şeyler yapmaya çalışacağım. Çünkü sen buna değersin. Benim hayatımda gördüğüm değerli bir insansın. Bana yaptıklarını unutmadım. Tamam, hani senin hak edebileceğin biri olmadım. Yani hak etmeyeceğin şeyler yaşattım. Seni hak edebilecek biri olmadım ama bana verdiğin şeyleri hiçbir zaman unutmadım. Özverini, değerini, davranışlarını. Bu yüzden hayatımda değer bir insan olarak görüyorum. Ama insanın bazen gücü yetmez. Hani bazen yanlış zamanda yanlış insan karşılaşır ya, ya da yan, doğru insan hayatına girer ama sen yanlış bir insan olmuşsundur. Böyle bir e, durum içerisinde olduğu için e, açıkçası gerçekten hep böyle ötelediğini, savaşmadığını ama e, savaşacağını, çünkü sizin buna değer olduğunuzu burada söyledi açıkçası. Bu arada arkadaşlar bunu söylemek istiyorum. E, biliyorsunuz birkaç gündür rahatsızım. Gerçekten e, konuşmakta bile çok zorlanıyorum. Ama yine de burada böyle boş geçin istemedim. Sizin için e, okuma çekiyorum. Yani hani böyle size ne kadar özen gösterdiğimi biraz da olsun anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Çünkü hem kendi işlerim hem de burada sizinle bu şekilde yapmam ve sürekli konuşuyor olmam <laughs> beni bir hayli çok yoruyor. Yani alma verme dengesi olarak da e, gerçekten hak edebilen yorumlar ve beğeniler yaparsanız sevinirim. En azından şunu düşünmüş olurum. Yani değer karşılıklı olmuş olur. Mesela burada aklınızdaki insana değer veriyorsunuz ama bu değerin karşılığını alamıyorsunuz. Burada da biraz bizimle sizin aranızda bazen o durum oluyor. Ben size burada koşulsuz bir değer veriyorum ve bazı insanlar o değerin karşılığını vermiyor. Zaten burada söylemişti, sen benim için çok farklısın. Bu arada birinin başı ağrıyor. Gerçekten okumaya başladığımdan beri bir baş ağrısı hissediyorum. Ee, çok yoğun bir baş ağrısı var. Ya ondan geliyor ya sizden geliyor.
Ee, tabii bu enerjiler de beni zorluyor. Çünkü ben bu okumayı kapattıktan sonra bir saat daha baş ağrısı çekerim yani o etkiden çıkana kadar. Şimdi burada diyor ki sen benim için çok farklısın. Gerçekten kimse senin gibi olmadı. Hayatıma birçok insan girdi ya da böyle uzaktan baktım. Yani gözden geçirdim ama diğer insanlar gibi değilsin. Yani ya kendine öz bir kişiliğin, karakterin var, sınırların var. Ya da ben sende bulduğumu kimsede bulamadım. Bana senin verebileceklerini başka kimsenin verebileceğine inanmıyorum. Yani size baktığı zaman da çok farklı hisler hissetmiş. Onları söylüyor. Bakın burada e, rüyalarında görmek, sizi rüyasında görüyor. Ama şöyle düşünün, hani rüyalar çok e, farklıdır ve bazen hatırlayamaya da bilirsin. Ama işaretler aldığını söylüyor. Mesela bir yerde sizin adınızı duymak gibi. Mesela belki sürekli çift sayılar görüyor ama bunları anlamıyor. Şimdi niye böyle bir şey görüyorum diye e, dikkat etmiyor. Ama bunları yaşıyor, görüyor ve e, yanınızda olmasa bile e, enerji olarak sürekli aslında bir şekilde etkileşimde olduğunuzu söylüyor. Hissettiğini söylüyor. Ya sizinle mutlu olmuş bu insan. Yani ben diyor seninle konuştuğumda, seninle birlikte olduğumda mutlu olduğumu hissettim. Hatta böyle zaman nasıl akıp durdu geçti bunu bile anlamadım. Çünkü bana o kadar iyi geldin ki ben en son diyor bu hissi ne zaman hissetmiştim onu bile hatırlamıyorum. Bence böyle aklınızdaki insanlar sevgiyi çok yetersiz görmüşler. Hani mesela çoğunuz için belki onu düşünüp e, onunla ilgilenen bir insan hiçbir zaman olmadı. Siz yapınca bir tuhaf oluyorlar. Çünkü hiç görmedikleri için hani mutlu olunca bile düşünüyorlar. Hani ben daha önce hiçbir şey böyle tatmadım diye bir duyguya giriyorlar bence. <clears throat> Maddi problemleri de varmış. Bunlarla ilgileniyor. Ee, Türkiye şartlarında ekonomi olabilir. Zaten biliyorsunuz gün geçtikçe birazcık daha düşüyor. Bu akrep aksından dolayı. Ee, burada odak noktası farklı olduğu için, farklı şeylerle ilgilendiği için de şunu düşünüyor. Ben diyor sana hiçbir zaman hak ettiğin değeri veremedim. Bunun farkındayım. Ama benim de e, maddi sorunlarım var. Ve maddi bir şeyler olmadıktan sonra güzel şeyler olabileceğini düşünemiyorum. Benim için öncelik o. Bu maddeyi şöyle algılayalım.
İşi olabilir, istediği konumda olmayabilir. Borçları olabilir, borç almaya çalışıyor olabilir, bakması gereken insanlar olabilir. Bu yüzden ve eğer sizden bir destek almışsa, alıyorsa bunu vermeyecek arkadaşlar. Çünkü hani benim zaten diyor kendi sorunum var. Bana yetmiyor ki ben sana vereyim diyor. Hani yetebilseydi ben zaten senden almazdım ki diyor. Şimdi burada iki şey arasında kaldım diyor. Ee, nerede kalmış? İşte hayatındaki sorunları ve sizin arasında kalmış. Hani şunu düşünüyor. Benim zaten belli bir hayatım yok. Bu karmaşanın içinde kendimi iyi hissetmezken tabii dışarıdan mecburen işte e, dostlar mutlu zannetsin diye işte gidiyoruz, vakit geçiriyoruz, güzel resimler atıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Ama sen bana sor, ben o anda ne hissediyorum? Gerçekten olmak istediğim yerde miyim acaba? Ya da e, olmak istediğim gibi mi davranıyorum? Kafam karışıyor. Yani mantığımı dinlemek zorunda hissediyorum. Çünkü e, çözmem gereken şeyler var. Yani önümü göremiyorum. Hani e, her şey beni böyle daraltıyor. Bunları çözmek için zamana ihtiyacım var. Düşünmeye ihtiyacım var. Bir yandan senin aranda da kalıyorum. Çünkü seni çok ihmal ettim. Yani seninle ilgili bir şey yapmadım. Ee, seninle ilgili de bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü ben seninle gerçekten mutlu oluyorum. Ama işte bunların arasında kalıp gidiyorum. Diyor ki sana gelmek istiyorum. Seninle konuşmak istiyorum. Seninle görüşmek istiyorum. Ama reddedilmekle de ilgili bir korkum var. Acaba ne olacak sana geldiğimde? Hani diyeceksin ki o kadar kapıyı sert kapattın, çıktın gittin. Madem gelecektin niye öyle yaptın? O da zor bir şey. Sen gelmeyi çok kolay zannediyorsun. Onca dik duruşum vardı. Onca kapıyı sert kapatışım vardı. Şimdi geri dön. Bunu yapabilmek de çok zor bir insan için. Ama işte ben zannettim ki hani bunlar arasında kendime oyalarım. Oysa fark ettim ki sen çok farklı bir insanmışsın. Yani benim için çok farklı bir yerdeymişsin. Evet. Özellikle bilinçaltı olarak da, yani bilinçaltı özellikle sizden sakladıkları bunları düşünüyor. Yani kendi düşünceleri bunlar arkadaşlar. En böyle hissettiği, derinden olan duyguları, düşünceleri bu. Bugünün enerjisi bu şekildeydi. Tabii kolektiftir. Özel danışmanlıklar için ne yapıyorsunuz? Instagram adresimizden bize ulaşabilir, randevu günü oluşturabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.